Şahin Bilgisayar'dan herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte eski bir bilgisayarımızı güncel olarak kullanabilecek hale getireceğiz. Yani sistemin özelliklerini yükselteceğiz dostlar. Dostlarımız, sistemimizin temelinde Gigabyte'ın P35 chipsetli eski hem DDR2 hem de DDR3 RAM destekli efsane bir anakartı var. Üzerinde Intel Core 2 Duo E4600 çift çekirdekli bir işlemci, 1+1 2 GB DDR2 RAM mevcut. Aynı zamanda da 256 MB'lık DDR3 128 bit GeForce 8600 GT ekran kartı var. 320 GB'lık mekanik disk, 400 Watt'lık da bir power supply'e sahip. Dostlarımız, bilgisayarımızı 2008 yılında kuzenim sıfır olarak toplatmıştı. CS 1.6, GTA Vice City gibi oyunları bu bilgisayarda günlerce, haftalarca oynadık. Hala da kullanmakta olduğumuz bir bilgisayar. Fakat kuzenim evlendi ve yeni bir eve taşındığı için bu bilgisayarı artık kullanmak istemiyor. Yeni bir laptop almak istediğini ve bana satmak istediğini söyledi. Ve bir marketçi arkadaşımız da marketinde fatura ödeme işlemleri için ve boş vakitlerinde film izlemek için bizden bir bilgisayar istedi. Ve biz de bu bilgisayarı marketçi arkadaşa uygun hale getirebilmek için özelliklerini yükselteceğiz dostlar. Dostlarımız, sistemimizin çift çekirdekli işlemcisini 4 çekirdekli, 2 GB RAM'ini de 8 GB RAM yapacağız. Hadi gelin beraber sistemimizi hem yükseltelim, yükselttikten sonra da fiyatını, piyasası nedir ne değildir onu tartışalım. Dostlar, sistemimizin özelliklerini yükseltebilmemiz için anakartımızın iyi olması lazım, ileriye dönük olması lazım, yükseltilebilir olması lazım. Anakart bir sistemin temelidir. Ben videolarımda hep bahsederim. Sistemimizin temelindeki anakart marka model şu diye. Şimdi bugünkü sistemimizin temeli Gigabyte'ın GAP35 C DS3R modeli. Hemen dostlar burada biz yan kapağını açıp öğrendik bu modeli ama yan kapağını açmadan da öğrenebiliriz detayları. Hemen tarayıcımıza CPU Z yazıyoruz. İlk başta çıktı zaten. Buradan gezginlerden indirebiliriz arkadaşlar. Programımız indi. Açıyoruz. Çalıştır diyeceğiz. Evet diyoruz dostlar. Kabul ediyorum. İleri, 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 ileri. Kurun. Finish diyoruz. Dostlar gördüğünüz gibi masa üstüne programımız kuruldu. Hemen bunu açıyoruz.
Arkadaşlar burada CPU diyor. İşlemcimiz, yani CPU işlemci demek. İşlemcimiz Intel Core 2 Duo E4600. Altında soket 775 yazıyor. Yani 775 binlik bir işlemci. Bunun yerine yine 775 binlik bir işlemci takacağız. En altta da Core S2 Threads 2, yani çift çekirdek, iki çekirdekli bir işlemci. Mainboard diyor, yani anakart. Görüyorsunuz anakartın modeli çıktı. P35C-D3SR modeli arkadaşlar. Memorimize bakalım hemen. DDR2 2 GB'lık bir belleğimiz varmış arkadaşlar. RAM'imiz varmış. Şurada speed dediğimizde daha detaylı çıkar. Slot 1'de DDR2 bir RAM'imiz var arkadaşlar. 400 MHz hızında çalışıyor. Yani bunu 2 ile çarpacaksınız. 800 MHz hızında çalışan RAM'imiz var arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde 1 GB'lık bir RAM'imiz var. Yani şurada gördüğünüz RAM'ler arkadaşlar 1 artı 1 2 adet 2 GB RAM'imiz var. Buradan Graphics'i seçiyoruz. Ekran kartımızda Nvidia'nın GeForce 8600 GT 256 MB DDR3 128 bitlik bir ekran kartıymış. O da bu ekran kartımız. Şimdi biz bu sistemimizi yükselteceğiz arkadaşlar. Bunun hemen anakartımızın modeline gireceğiz. Anakartımızın neleri desteklediğini göreceğiz. Anakartımızın üzerine yükleme yapacağız arkadaşlar. Modelimiz P35 C D S 3 R modeli. Burada çıktı arkadaşlar en başta. Gigabyte. Hemen bunun sitesine giriyoruz arkadaşlar. Şu anda anakartımız bu dostlar, gördüğünüz gibi. Burada komple çıktı. Evet, doğru anakart. Dostlar burada anakartın tanıtımında Core 2 Duo yeni nesil çok çekirdekli işlemci desteği, DDR2 ve DDR3 bellek desteği varmış. Buradan biz özelliklerini seçeceğiz. İşlemci kısmında Intel Core 2 Duo Extreme, Quad Core, Core 2 Duo, Pentium, Pentium Extreme gibi işlemciler yazıyor. Yani Quad Core 4 çekirdekli işlemciler takılabiliyor arkadaşlar bu anakarta. Takacağımız işlemciler 1333, 1066 ve 800 FSB hızında olabiliyormuş. Onları destekliyormuş. Kuzey Köprüsü'nde P35 chipsete sahipmiş.
Gigabit LAN varmış. Bellek kanalında ise 4 GB'a kadar sistem belleği sağlayan 2x1.5 volt DDR3 DMM soketi diyor. Yani arkadaşlar bu anakart aynı zamanda da 2 artı 2 4 GB DDR3 RAM kanalı, RAM sağlayabiliyor bize, takılabiliyor. 8 GB'a kadar da DDR2 RAM takılabiliyormuş. Yani 2 x 4 8 GB'da RAM takılabiliyormuş. DDR3'te 1333 MHz, 1066 MHz ve 800 MHz. DDR2'de ise 1066 MHz, 800 MHz ve 667 MHz bellek desteği sağlıyormuş. Şimdi ben bu anakart için önceden sipariş vermiştim dostlar. İşlemcimiz Intel Q8400 Quad Core bir işlemci arkadaşlar. 4 çekirdekli bir işlemci. RAM'lerimiz ise şöyle DDR2 ikişer GB'lık, toplamda 4 adet 8 GB belleğimiz var dostlar. Yani biz şimdi bu anakarta 8 GB RAM ve 4 çekirdekli işlemci takacağız dostlar. Hemen kapatalım bilgisayarımızı ve montaja başlayalım dostlar. Evet dostlar, hemen önce işlemcimizi sökeceğiz. 4 çekirdekli yapacağız. Şöyle kenarlarındaki mandalları düz tornavida ile açıyoruz. Saat yönünün tersinde. Şöyle tek tek mandalları çekiyoruz. Ardından işlemcimizin fanı bize doğru geliyor arkadaşlar. Hemen işlemcimizin tırnağını açıyoruz. Kaldırıyoruz. Şu eski işlemcimiz. Şu da yerine takacağımız. Netlemiyor tabii ki. 4 çekirdekli işlemcimiz dostlar. Tırnaklarını buluyoruz. Şöyle hafif bir termal macun. Fazlaya gerek yok arkadaşlar. Zaten bu işlemciler kolay kolay ısınmaz. Bilgisayarımızı da zaten oyun için kullanmayacağız. Şöyle işlemci fanının arkasını temizlemiştim.
Bu sefer de saat yönünde fan tırnaklarını kapatıyoruz. Kilitliyoruz yani arkadaşlar. Ayaklarının tam oturduğundan emin olmalısınız. Aksi halde işlemciniz ısınacaktır. İşlemci fanını da yerine takalım. Şimdi sıra RAM belleklerimizde. Şöyle 1 1 2 GB 667 MHz hızında yazıyor ama üstünde arkadaşlar. Evet. 6400 yazıyor. Galiba 667 de. Bunları overclock'la yapılmış olabilir anakart, bilmiyorum. Elixir. Arkadaşlar bu RAM'ler ikisi bir kit, ikisi bir kit. Yani karşılıklı takacak. Mesela bu sarıya Elixir taktık. Yanındaki kırmızıya Kingston takacağız. Diğer Elixir RAM'i de yine sarı sokete takıyoruz. Şu Kingston'ı da yine diğer kırmızı sokete takıyoruz dostlar. Evet, gördüğünüz gibi işlem bu kadar. Şimdi gelin tekrar test edelim. Arkadaşlar sistemimizi çalıştırdık. Gördüğünüz gibi RAM'ler 2 2 4 adet oldu. İşlemcimiz değişti. Sistemimiz açıldı. Hemen CPU-Z programını açıyoruz. Bakalım orada görünecek mi? Arkadaşlar işlemcimiz Intel Core 2 Quad 8400. Gördüğünüz üzere Cores 4, Threads 4, yani 4 çekirdekli. 95 wattlık bir TDP değerine sahipmiş bu işlemcimiz. 2.66 GHz hızında çalışıyor. Anakartımız aynı yine. Memorimiz DDR2 8 GB 399 400 MHz hızında, yani 800 MHz hızında çalışıyor. Burada da görüyorsunuz. Nanya Teknoloji demiş. Birincisi RAM. Slot 2 Kingston görüyor bunu arkadaşlar. Slot 3 yine Nanya diyor. O Elixir dediklerimiz arkadaşlar.
Dördüncü de yine Kingston olarak görüyor. Yani sistemimiz şu anda tahminen bir 2-3 kat rahatlıkla hızlandı dostlar. Sistemimizin yükseltme işlemini tamamladık. 2 GB RAM'imizi 8 GB, çift çekirdekli işlemcimizde 4 çekirdekli işlemci yaptık. Ve şu anda performans bakımından bayağı hızlandı. SSD hard disk de takabilirdik ama buna gerek duymadık çünkü bütçemiz kısıtlıydı. Dostlarım, bu bilgisayarı ben kuzenimden 1000 TL'ye satın aldım. Satacağımız arkadaş da 1500 TL bütçesi olduğunu söylemişti. i3, i5 birinci nesil bu tür bilgisayar çok aradık internet üzerinde fakat uygun hesaplı bulamadık. Bulduklarımızda kiminin ekranı çatlak, kiminin kasası kırık veyahut da başka bir yerlere arızalı. O yüzden bu bilgisayara karar verdik. Peki bu bilgisayara değer mi? Dostlar, bu bilgisayarı 1000 TL'ye alıp sistemi yükseltip oyun oynamak istiyorsanız kesinlikle değecek bir bilgisayar değil. Bunu sakınlıkla unutmayın. Ama evinizde illaki böyle bir bilgisayar vardır. Veyahut amcanızda, dayınızda, halanızda böyle kenara atılmış bu özellikle bir bilgisayar vardır. Eğer cebinizde az bir para varsa veya 400-500 TL gibi bir paranız varsa kesinlikle böyle bir bilgisayara para vermeden o parayla sisteminizi yükseltip kullanmak için gerçekten de iyi bir bilgisayar. Hatta bulunduğu bölgede fazla bir bilgisayarcı olmayan arkadaşlar da bu tür bilgisayarları 400-500 TL'ye satın alıp 400-500 TL'de masraf ettikten sonra iyi bir bilgisayar haline getirip de satabilir. Şu an 8 GB RAM'li 4 çekirdekli işlemcili bir bilgisayar internet sitelerinde veyahut ikinci el uygulamalarında 2000 TL civarı bandına satılıyor. Yani 8 GB RAM'li 4 çekirdekli bir bilgisayar almak isterseniz klavye, fare, monitör vesaire 2000 TL'yi gözden çıkarmanız gerekiyor. Bu fiyata değer mi? Maalesef değiyor arkadaşlar. Bizim zamanımız kısıtlıydı. 2-3 günlük bir süremiz vardı. Fakat biz bu 2-3 gün süresinde 1500 TL'ye bu özellikle bir bilgisayar maalesef bulamadık. Bulduk gittik. Örnek veriyorum, adam diyor ki format atılacak diyor. Bir şeyi yok ama bilgisayarın anakartı arızalı. Format at düzelir diyor. Adam anlamıyor. Veyahut monitörü çatlak, kullanıma bir engeli yok kardeşim diyor. Yani arkadaş satmak için elinden geleni yapıyor ve 1000 lirada o bilgisayara para istiyor. Dostlar, biz bu bilgisayarı 1000 liraya aldık. 8 GB RAM'e 250 TL para verdik DDR2. Ve Quad-Core işlemciye de 100 TL para verdik. Yani toplamda 1350 TL'ye bu bilgisayarı mal ettik. Peki bu bilgisayar oyun bilgisayarı olur mu? Arkadaşlar, CSGO, Wolf Team, Zula, Valorant gibi oyunları oynayacaksanız 200 TL'ye şöyle 1 GB'lık bir ekran kartı alabilirsiniz. HD 4650, 5450 veyahut ne bileyim işte GeForce 210 gibi ekran kartı alıp 50-60 FPS'te Valorant, CSGO gibi oyunları rahatlıkla bu bilgisayarda oynayabilirsiniz dostlar. Veyahut abi bizim bütçemiz biraz daha fazla. Hani 350 TL RAM ve işlemciye verdik ama bizim elimizde de böyle bir bilgisayar var. Bizim bütçemiz 1000 TL ve daha iyi iş çıkartmak istiyoruz derseniz şöyle GTX 660, GTX 550 Ti, 560 Ti veyahut 650 Ti gibi ekran kartlarını alabilirsiniz arkadaşlar. 650-700 TL civarına satılıyor. GTX 750 Ti'de bulabilirsiniz. Hatta vaktiniz varsa ve uzun arayışlar yaparak GTX 1050, 1030 ekran kartlarını da bulabilirsiniz. O zaman bu sistemde PUBG Mobile gibi oyunları bile rahatlıkla oynayabilirsiniz. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki ya kardeşim sen işte bu hurda bilgisayara işte herkesin parasını çöpe atmasını söylüyorsun. Ben öyle bir şey demiyorum dostlar. Yani böyle bir bilgisayarı satın alıp da işte 1000 TL verip de 600-700 TL üzerine para katıp bu hale getirin demiyorum. DDR2 eski bir sistem arkadaşlar. Kesinlikle onu yapmayın. Eğer evinizde kullanmadığınız böyle bir bilgisayar varsa, yani anakartı bu özellikte ise dediğim şeyleri yapabilirsiniz. Yani cebinizden harici bir para çıkmayacak. Çünkü bu bilgisayarı böyle 2 GB RAM'li çift çekirdek işlemci satmaya kalktığınız zaman nereden baksanız en baba 600-700 TL'ye satabileceksiniz. Üzerine 500 TL daha kattığınızda yine aynı özellikte bir bilgisayar bulacaksınız. Yani ötesini bulamazsınız dostlar. Böyle bir bilgisayara 1000 TL verip üzerine de 500, 600, 700 TL gibi bir masraf yapmayın sakınlıkla. Evinizde böyle bir bilgisayar varsa para vermeyeceksiniz. Dayınızda, amcanızda böyle kullanmadığı kenara atılmış bir bilgisayar varsa o bilgisayarı alıp yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Böyle RAM slotu 4 tane olanlı olmasına gerek yok. İşlemcisinin işte quad core desteklemesine gerek yok. Üzerine 1 GB RAM vardır. Çift kanal RAM bellek vardır. 2 2 4 GB RAM alırsınız 100-150 TL'ye. Üzerine de şöyle 150-200 TL'ye basit bir ekran kartı alırsınız. Mis gibi CSGO, Valorant, Zula tarzı oyunları oynayabilirsiniz. Hatta biraz daha bütçeniz vardır, bir SSD takabilirsiniz. Daha da hızlı hale getirebilirsiniz. Dostlarımız, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Bu tarz videoların devamını izlemek isterseniz kanalımızı takipte kalabilirsiniz. Şimdiden hepinize Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.